Allah doğruları sever, Allah doğruları hidayete ve başarıya ulaştırır. Bu ayet minvalinde, düzleminde şöyle bir İslam tarihine bakacak olursak, Hazreti Peygamber'in yanında iki tane sahabe vardı. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, biz cahiliye döneminde kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömmedik, faiz yemedik, içki içmedik. Zalimlerin elinden de bu kız çocuklarını fidye karşılığında, para karşılığında kurtardık. Peki biz iman etmeden önce bu yaptığımız iyiliklerden dolayı sevap alacak mıyız? Allah bize bir mükafat verecek mi? O zaman Peygamber Efendimiz buyurdu ki, İslam'la şereflendiniz, yetmiyor mu? Yani buradan yola çıkacak olursak, demek ki doğru ve dürüst insanlar mutlaka Allah'ın hidayetiyle şereflendirilecektir. Aynen bunun gibi Ebu Sufyan, Peygamber Efendimizin düşmanı olduğu halde Şam ticaret yolculuğunda bir hükümdarla karşılaştığında Peygamberimiz hakkında sorulan sorulara doğru cevaplar veriyor, dürüst cevaplar veriyor. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın emin olduğunu, güvenilir olduğunu, asla yalan söylemediğini ifade ediyor. Benim düşmanım olduğu halde ben bu doğruları ifade etmek zorundayım diyor. İşte İslam tarihindeki tarihçiler şu ifadeyi not bırakıyorlar. Diyorlar ki Ebu Sufyan doğru ve dürüst bir insan olduğundan dolayı İslam'la şereflendirilmiştir. Öyleyse doğru insan olmak gerekiyor. Doğru insan bulmak gerekiyor, yetiştirmek gerekiyor. Çünkü Allah doğruları ve dürüstleri sever, onları başarıya ulaştırır. Mutlaka onlar iman üzere ölürler anlamındaki bu anlatımlarımızdan sonra şöyle günümüze bir dönerek bakıyoruz. Alimlerimizin doğru ve dürüst olması lazım. Tüccarlarımızın doğru ve dürüst olması lazım. Ticaret adamlarımızın, iş adamlarımızın ve yöneticilerimizin doğru ve dürüst olmaları lazım. Doğruluk ve dürüstlük her zaman bir sermayedir. Aranıp bulunmayacak bir sermayedir. Bugün çok arıyoruz. Dost doğru bir şekilde yazan yazarlar arıyoruz. Hakkı savunan, adaleti savunan yazarları arar olduk. Veya aynen bunun gibi doğruları ortaya koyan, dürüst bir şekilde hareket eden, adaletle hareket eden vakıf yöneticilerini arıyoruz. Örnek veriyorum, Kahramanmaraş'ta son günlerde yapılan bir vakıf seçimi oldu. Bertiz Vakfı'nın seçimine şahit olduk. Ortaya sandığı koydular, vakfın bahçesinde bir seçim yaptılar. Hem Kahramanmaraş'a hem Türkiye'ye örnek oldular. Ben bunu takdirle karşılıyorum. Aslında olması gereken bu.
İstişareyle alınan kararlar, istişareyle hareket edildiği zaman Allah bereket veriyor, Allah Celle Celaluhu bereketlendiriyor. Herkes açıktan oy kullandı, kapalı usul ve açıktan oy kullandılar. İşte olması gereken bu. Onun için vakıf yönetimlerinde doğru ve dürüst insanların olması gerekiyor. Şehrimizin yazarlarının da aynı şekilde bu doğruluk ve dürüstlük üzere hareket etmesi gerekiyor. Hakkı haykırmaları gerekiyor. Yoksa yanlış yapan yöneticiler yaptıkları yanlışlarını doğru zannediyorlar. Gerekirse onları uyaracak güzel bir üslupla onları uyaracak, onlara doğru yolu gösterecek akil insanlara ihtiyacımız var. Yoksa kötülük hakim kalmaya devam edecektir. Bu her yerde bu böyledir. Ama tabii ki üslup önemlidir. Biz doğruları ifade ederken üslubu da bir kenara koyalım demiyoruz. Önce üslup lazım. Üslup olmadan hedefe de ulaşılamaz, başarıya da ulaşılamaz diyorum ve teşekkür ediyorum.